Önemli bir gün. Geleceğimizin teminatı gençlerimizin hayata ilk adım attığı gün. Güzel bir öğrencilik dönemi geçirdiklerini varsayıyorum. Tabii aynı zamanda da zor bir öğrencilik dönemiydi. Çünkü pandemi sebebiyle bu 4 senede 5 senede yaşanılanlar tüm dünyada gerçekten en çok da öğrencilerimizi etkilediğini düşünüyorum. Ama onların ben eminim başarıyla eğitim hayatlarını tamamladıklarına ve Türkiye'nin çağdaşlaşma ve geleceğini güzelleştirme anlamında en güzel adımları yine bugün mezun olan öğrencilerimizin atacağına da eminim. Bugün mezun olan öğrencilerimizin en mutlu günü. Onları tekrar tebrik ediyorum. Onların çok çalışması gerekiyor. Türkiye'yi tekrardan çağdaş ve müreffeh seviyelere çıkarmak onların sırtında bir görev. Dolayısıyla çok çalışmalarını, reel hayata bir an önce adapte olmalarını arzu ediyorum. İnşallah da onların başarılarıyla Türkiye daha güzel bir ülke olacak, ona inanıyorum.